Bravo. <laughs> Evet, sonunda biberli ekmeklerimiz hazır. Mis gibi geliyor kokular.
Oh.
Bakalım annem kadar iyi yapabildin mi demem bile ayıp olur.
Tabii ki de hayır.
<laughs> Efendim ben Mersin'den kurutulmuş biber getirmiştim.
<laughs> Tabii ki de hayır.
Bizim o yörelerin. Bunu Antakya, Adana, Antep, Tarsus, Mersin hepsi yapar. Hepsine buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Malzeme listemiz de ekrana gelecek sanırım. Kurutulmuş biberi, soğan ve susamla e, haşladıktan sonra biberi sotelemiştik.
Oo.
Sonra mayalı hamur yaptık. Bunu dinlendirdik.
Şöyle alayım ben.
Sonrasında tepsimize hamuru güzel yaydık, pizza hamuru gibi. Üstüne de biberli karışımımızı koyduk, fırına verdik. Ama biz burada annemin kullandığı o beyaz un pofuduk pofuduk yerine tam buğday unu kullandık. Anne kusura bakma. İşte diyetisyen elinde bu e, tarifler bu hale geliyorlar. E, bakalım. Ha?
Sanırım anne biraz daha ince yapıyordu evde, değil mi?
Annem, anneminki biraz daha pofuduk oluyor Cem.
Hmm.
O beyaz un hani daha kabarması fazla oluyor ya, tam buğday unu birazcık daha kabarması az oluyor ama daha sağlıklı oldu.
Daha kabarmasını sağlıyor. Yumurta falan konulmuyordu değil mi?
Yok, yumurta koymuyorduk. Ondan sonra sevgili Bihter ve Osman Hocam da sağ olsunlar. Zaten Bihter'in güzel sesini dinleyeceğiz ama Osman Hoca'ya da dedim ki tatmak ister misiniz hocam? Hocam da bizi kırmadı.
Programdan sonra bir dilim alayım.
Evet. Şimdi bunu yemesi birazcık biberli olduğu için zor.
Ama acı değil.
Yok değil. Şunu küçük dilim yapsan mesela, bize üçe bölsen.
Oldu.
İsterseniz buna başka kendinize küçük küçük pizzalar gibi şekil de verebilirsiniz. Biberin içinde kapsaisin maddesi vardı. Geçen hafta anlatmıştım.
Şöyle vereyim ben size.
Çok faydalı.
Teşekkür ederim.
Hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Çok sıcak ama.
Ya istersen sen biraz sonra ye.
Evet,
Bence de.
Şarkıdan sonra.
Alayım ben.
istersen sen
Ben evet.
O zaman bunu ben yiyeyim.
şarkıdan sonra verelim Bihter'cim. E, hem de metabolizmayı hızlandırıcı etkisi var. Tabii ki yediğiniz miktara dikkat ederek öğleden sonra
Sıcak bayağı.
Evet, elimden aldılar.
çay keyfinize bence renk katar.
Hmm.
E, kokusu güzel ama tadına sonra bakacağız değil mi Osman Hocam?
Koku güzel, sıcak yiyemedim.
Tadı çok güzel.
Sen beğendin mi?
Çok beğendim.
Dur ben de şöyle ucundan bakayım.
Sıcak, dikkat edin.
Sıcak biraz. Aa.
Hmm. Yok o kadar değil.
Hmm, sıcak sıcak sıcak.
Şarkı sırasında yeriz ha.
Hmm, olmuş.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Bihter'cim ben sabırsızlanıyorum seni dinlemek için.
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsınız.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ne geliyor senden acaba?
Sessiz gemi.
Sessiz Gemi.
Evet.
Sendeyiz.
Teşekkür ederim. Artık demir almak günü gelmişse zamanda, Meçhule giden bir gemi kalkar bu limanda. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Birçok giden memnun ki yerinde. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden.
Aylarca çok satanlar listesinden inmeyen Aşkın İstilası Yol kitabının yazarı Metin Hara canlı yayında konuğumuz oluyor. Kişisel gelişim ve maneviyat üzerine önemli açıklamalar yapıyor. Yazar Metin Hara'nın çok özel sohbeti yarın Dilara Koçak'la İyi Yaşam'da.